Şimdi değerli arkadaşım yine çok karıştırılan bir mevzu. Şurada bir akarsu var. Akan suya akarsu denir demiştik. Şimdi bu akarsu akarken yatağını kazıyor mu? Evet kazıyor. Kazarken taşımış olduğu malzemeleri getiriyor. Denizin içine biriktiriyor. Ne yapıyor? Denizin içine. Denizin içine biriktire biriktire kıyıda şöyle üçgene benzer bir çıkıntı oluşuyor değerli arkadaşım. İşte akarsuyun taşımış olduğu alüvyalleri denize biriktirmesi sonucu kıyıda oluşan şu üçgene benzer çıkıntıya, deniz kıyısındaki üçgene benzer çıkıntıya biz ne diyoruz? Delta diyoruz. Demek ki bir daha söylüyorum. Akarsuyu bul, buldun mu? Denize döküldüğü yere bak, baktın mı? Üçgene benzer bir çıkıntı gördün mü? Bil ki onun adı delta. O zaman soruyorum değerli arkadaşım. Şurada bir deniz var. Ne var? Şurada bir deniz var. Bu durumda şurası nedir diye soruyorum. Cevap verir misin bana? Kardeşim her gördüğün çıkıntıya delta dersen işimiz var. Delta olabilmesi için bir kere başrol oyuncusunun olması lazım. Başrol oyuncusu kim? Akarsu. Akarsu yoksa o zaman orada delta yoktur. Şu an burada delta yok. Ha getirdim akarsuyu koydum. Şimdi delta var mı? Evet, çünkü başrol oyuncusu geldi. Anlaştık mı? Her gördüğümüz çıkıntıya delta demeyeceğiz. Evet. Bu önemliydi. Devam ediyorum. Bazen de ne olur biliyor musun? Bu gelgitin etkisiyle yükselen deniz ya da okyanus akarsuların ağız kısmından karaların iç kısımlarına doğru sokulur. Eğer okyanus ya da deniz akarsuların ağız kısmından karaların iç kısımlarına sokulduysa bil ki orada gelgitin etkisiyle oluşmuş bir ne vardır? Haliç vardır. Hocam deniz kıyılarında gelgit olur mu? Olur kardeşim. Kenar denizler var, iç denizler var. İç denizlerde gelgit etkisi azdır ama kenar denizlerde olabilir. Yani deniz olması sizi şaşırtmasın. Şimdi bakıyorum deniz ne olmuş? Akarsuların ağız kısmından karaların iç kısımlarına doğru sokulmuş. Karaların iç kısımlarına sokulduysa bil ki burada gelgit var ve o gelgitin etkisiyle oluşan kıyıya da ne diyoruz? Haliç kıyı diyoruz. Sıkıntı var mı? Yok. O zaman şu soruma çok rahat bir şekilde cevap verebilirsin. Şöyle bir arazimiz olsun değerli arkadaşım. Şurası da deniz oluversin. Şurası da deniz. Deniz ne olmuş? İç kısımlara girmiş, görüyor musun? Karaların iç kısımlarına doğru girmiş. Ne var burada? Burada ne var? Sakın atlama. Hemen haliç var deme. Neden? Çünkü akarsu yok. Akarsu yoksa delta yok. Akarsu yoksa haliç yok. Şu an burada haliç yok. Ama getirseydim, akarsuları koysaydım artık burada gelgitin etkisiyle oluşmuş haliç. Hocam haliç değilse bu ne? Koy olabilir. Körfez olabilir. Anlatabiliyor muyum? Deniz karaların iç kısımlarına sokulduysa bir kez daha söylüyorum. Aklımıza iki şey gelmeli. Akarsu var mı yok mu? Akarsu varsa bunun adı gelgitin etkisiyle oluşmuş haliç. Akarsu yoksa koy ya da körfez diyeceğiz. Çok önemli taktikler değil mi ya? Bunlar çok önemli taktikler. Bunlar sadece bizim kitaplarımızda yazar arkadaşlar. Öyle her kitapta da bulamazsın. Anlatabiliyor muyum? Evet, akarsuyu bul. Denize döküldüğü yere bak. Üçgene benzer çıkıntıyı gördün. Bunun adı delta. Akarsuyu bul. Deniz oradan içeriye doğru girdiyse bil ki orada haliç var. Bu arada unutma, bir yerde delta varsa haliç olamaz. Haliç varsa delta olamaz. Peki neden? Mesela burada gelgit etkili olsaydı değerli arkadaşım deniz bir yükselecek bir alçalacak, bir yükselecek bir alçalacak. Alçalırken ne var ne yok alıp götürecekti. O yüzden gelgitin baskın olduğu yerlerde delta oluşumuna rastlanılmaz. Delta varsa orada haliç oluşamaz dedik.